Ginkgo biloba daha önce de söylemiştim. Hep söylüyoruz. Alzheimer'e karşı etkisi ispatlanmış. 36 ayrı klinikte 10.815 demans Alzheimer hastası tedavi edilmiş. 292 kulak burun boğaz doktoru kulak çınlaması olan tinnitus yani ve baş dönmesi olan vertigo, kulak çınlaması baş dönmesi, tinnitus ve vertigosu olan 1357 hastayı tedavi etmişlerdir. Kulak çınlaması, iç kulağın içerisinde salyangoz var. İçi sıvı dolu. Tüysüz hücreler. Bir de bu salyangozun üstünde 3 tane yay gibi denge organı var. İçi sıvı dolu. Hortum gibi. Kablo gibi. Kablo gibi. Ha böyle kablo. Kabloyu da gösteremedik ki. Hadi bakayım. Ha böyle kablo gibi. İçi sıvı dolu. Ve kristaller var. Denge organı içindeki sıvı artarsa, azalırsa, kristaller oynarsa baş dönmesi olur. Denge organındaki sinir beyinciye gider. Salyangozdaki sinir nereye gider? Beyne. Yani salyangozda sorun olursa kulak çınlaması olur, tinnitus. Denge organında sorun olursa baş dönmesi, vertigo olur. İşte sadece Almanya'da 292 kulak, burun, boğaz doktoru kulak çınlaması ve baş dönmesi olan 1357 hastayı tedavi etmişlerdir. Arrigo, Delio vesaire vesaire bunlar birçok araştırma yapmış ilim adamları binlerce ve kimisi kulak çınlaması, baş dönmesi, ani sağırlık, şeker hastalığı gibi atar damar tıkanması, fontayna yani atar damar tıkanmasına fontayna tedavi etmişler. Beyin fonksiyon zafiyeti olanlara tedavi edilmiş. Bunama zafiyeti vesaire vesaire. Fakat uzun süredir anlatmadığım bir rahatsızlığı daha tedavi etmişlerdir. Nedir? Claudio Cato Interterminetes. Latince bir kelime. Buna vitrin hastalığı denir. Vitrin hastalığı yani vitrine merak edip bakmak değil. Kişi yürürken baldır ve bacağında damarlar böyle sertleştiği, tıkandığı, daraldığı için çeker. Damarlar çektiği için kişi yürürken zorlanır. Arada sırada ağrıdan da dayanamaz durur.
Geriden bakanlar da ha bu düzenli yürümüyor, arada sırada duruyor. Ha vitrine bakıyor, vitrine bakmak için duruyor anlamında vitrin hastalığı. Arada sırada duruyor vatandaş. Niye durdu? Ama vitrine bakıyor, bir şey gördü. Ve buna vitrin hastalığı denir. Toplar damar zafiyeti, damarlar daraldığı, büzüldüğü, çektiği için düzenli yürümeye kalkarsa ağrıdan dayanamaz. Arada sırada durması gerekir. Vitrin hastalığına karşı ginkgo. Yıllar önce Konya'dan bir vatandaş aradı. Annesi MS, multiple skleroz hastası. İlla annemle görüşür müsün kameradan? MS hastası mı? He tamam. Ginkgo seti kullanacak. Yok illa kameradan. İyi tamam görüşelim hadi bakayım. Oturtmuşlar kadını koltuğa. Sağında yastık, solunda yastık, arkasında yastık, önünde ya her taraf yastık, 4 tane yastık. Bu ne dedim, bu ne? <laughs> Bu yastık ne? Kafası düşüyor. Kaslar erimiş. Böyle böyle tutamıyor. Onun için her tarafı yastık tutmaya çalışıyorlar. Ha, öyle mi? İyi, sorun değil. Biz ne yaptık? Ginkgo seti kullandı, kullandı. 6 hafta sonra tekrar dediler ki tekrar görür müsün kamera? Görüşelim hadi bakayım. Görüştük. Yastıklar yok. Ne oldu yastıklara? Yastıklara gerek kalmadı. Niye? Kasları tekrar güçlendi. MS hastalığı. Multiple skleroz. Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Efendim. Şimdi ginkgo beynin fonksiyonlarında hemen hemen her türlü beyin rahatsızlıklarında kullanılır. Başta hafif beyin kanaması, unutkanlık, konsantrasyon zafiyeti, anlama zafiyeti, hafıza zafiyeti, güç zafiyeti, baş dönmesi, hemen yorulma, işin sorununu getirememe, uyku rahatsızlığı, beyinde oksijen azlığı, hipoksi, beyin beslenme zafiyeti, dermansızlık, depresyon, baş ağrısı, iç huzursuzluk, kulak çınlaması, ani sağırlık, korku hissi, Alzheimer hastalığı, bunama yani demans, beynin su toplaması, ödem, beynin su toplaması ne deniyor buna? Hidrosefali bazı insanlarda, çocuklarda genellikle oluyor. Hidrosefali. Fatma Girik'te de böyle bir rahatsızlık vardı. Hidrosefali.
Efendim, beyin damarlarının tıkanması, beyinde kan dolaşımı yetersizliği, bacak damarlarının tıkanması, Fortine, görme bozukluğu, glukom. Yeni bir araştırma yapıldı. Glukom, yani gözün şeklinin deforme olması. Elma gibi olan göz, armut gibi basınçla şeklinin bozulması. Evet. Bütün bu rahatsızlara karşı dünyada en etkili bitki nedir? Ginkgo biloba. Bazıları diyor ki, çok güzel bir ürün ürettik. Nedir? Kuersetin. Kuersetin üretmişler. Oo, çok güzelmiş. Dünyada en çok kuersetin etken madde içeren bitki Ginkgo biloba. Flavonoid glukozitler, kemperollar, kuersetin, rutonozit vesaire vesaire içerir. Bir kuersetin türevleri içerir. Flavonoid glikozitler kuersetin içerir. Efendim, flavonitler, flavonit glukozitler. Yani bunlar farklı şeyler. Bunların hepsinde kuersetin var. Prosiyanidinler içerir vesaire vesaire vesaire. Flavonlar içerir. Bunların en yüksek oranda kuersetin içerir. Kuersetin damarlar için, kalp için çok çok hayati bir etken madde. Şimdi bazıları diyor ki biz kuersetin hapı üretiyoruz. Ya zaten burada var ve saflaştırılmamış, doğal. Doğal. Şimdi saflaştırırsanız içinden burada binlerce etken madde var. O etken maddenin birini şak diye alırsanız içinden diğer etken maddeleri çıkartırsanız ne olur? Yan etkisi olabilir. Bir, etkisi azalır. İki, kuersetin ginkgo varken, içerisindeki bütün ekstraktlar varken niye ginkgo? Yani benzetmek hata olmasın. Sultan Alparslan, Roman Diyojen ve ordusuyla savaşacak. 40 bin askeri var. Roman Diyojen'in 200 bin askeri var. Sultan Alparslan diyor ki bütün askerler siz durun, ben tek başıma savaşacağım. Ne dediler adama? Ya ne yapıyorsun sen, deli misin? Dediler. Değil mi? Ginkgo'nun yaprağının birleşimindeki ginkgoloidler, ginkgoloid, sesquiterpenler, flavonoidler, flavonoid glikozitler, efendim epikateşin, kateşin, bifenoller, steroidler, organik asitler vesaire vesaire. Binlerce etken madde var. Sen birini alıyorsun, bunun her şeyi tedavi ediyor. Öyle bir şey yok. Saflaştırmak, etkisini azaltmak ve belki de yan etkilere tetiklemek demektir. O nedenle iyi değil.
Geçen bir televizyon programında bir tanesi <clears throat> zerdeçalın birleşimindeki kurkumini kansere karşı kullanıyorum, saflaştırdım diyor. Sadece kurkumin mi var zerdeçalın birleşiminde? Binlerce etken madde. Diğerleri ne oldu? Çöp. Saflaştırdığın zaman tehlikeli olur. Doğal olarak üreteceksin, doğal olarak kullanacaksın. Türkiye'de bir sivri zekalı kendini çok akıllı zannediyor. Ben kurkumini aldım onu. Hikaye anlatma. Hiçbir bilgin yok. Onu söyleyen profesör doktor ya. Ha. Bir de adam deney yapıyor. İznin var mı? Yok. Kafasına göre deney yapıyor. Öyle bir şey yok. Hayvanlar üzerine deney yapacaksan iznin olacak bakanlıkça. Hiçbir şeyden izin almamış, kafasına göre deney. <laughs> Tuhaf. Neyse, burası Türkiye. Evet, vitrin hastalığına bile etkili. Evet, kaç araştırma yapılmış? 4664. Tövbe estağfurullah. La ilahe illallah. Daha dün baktığımda 4663'tü. Bugün yeni bir araştırma daha girmiş. Her gün yeni yeni araştırma. 4600. Ne diyor? Tinnitus kulak çınlamasına karşı etkisi ispatlanmıştır diyor. Profesör Karama Ortizoga falan filan. Bu ne diyor? Her türlü toksik maddeyi vücuttan temizler, arıtır diyor. Profesör Mai Gu Ren Kobayashi mesela. Vasküler damar rahatsızlığına karşı ginkgo ekstraktının etkisi ispatlanmıştır diyor. Kim diyor? Profesör Doktor Tian Ji Lu Ji Chen Chun falan filan. Çinli bunlar da. Evet, glokoma karşı gözün şeklinin deformasyonuna, basınç oluşmasına karşı etkisi ispatlanmış diyor. Kim? Profesör Kang Ji M ve Profesör Lin S falan filan. Önemli değil isimleri. Yapmış oldukları iş önemli. Tinnitus kulak çınlamasına karşı klinik araştırması yapılmıştır. Ve alzheimer etkisi ispatlanmıştır diyor. Profesör Yang G, Profesör Wang Y, Profesör Zhan J, Profesör Zhang Q, Profesör Li J falan filan. Neyse. Bunlar da Çinli Chang Chung Ching Chung. Yani kim olduğu önemli değil, yapmış olduğu iş önemli. Belge var, bilgi var, konuşabiliriz. Bizde bir profesör doktor var. Televizyon programına çıkıyor, şöyle de oturuyor. Depresyona karşı pırasa. Depresyona karşı ıspanak. Depresyona karşı maydanoz. Depresyona karşı Ya durmadan saçmalıyor. Ya neye göre konuşuyorum arkadaş? Depresyona karşı dünyada en etkili bitki sarı kantaron. Bitti gitti. Ha başka? Bakoba, Gota Cola, Melisa, hafif olarak da lavanta, ginseng vesaire de gelir. Ama klinik araştırmalara etkisi %100 ispatlanan bitki varken sen oraya kalk pırasa, ıspanak, maydanoz, dereotu dersen ne olur? Bilenler sana orasıyla burasıyla güler. <laughs> Bilmeyenler de vay der, alır, kullanır. Hem sağlığından olur, tedavi yavaş olmadığı için hem sağlığından olur, hem parasından olur, hem zamandan olur. Millete yanlış bilgi vermek işkence yapmak gibidir. Onun sağlığıyla oynuyorsun, insan sağlığıyla oynuyorsun. Sen bunu söyleme hakkın yok ki. Profesörsün diye. Allah bilir nasıl profesör oldun. <laughs> O da ayrı. <laughs> Adamı bir tanesi eline kamerayı almış. Doktor bu da ha. Dağlara çıkmış. İt üzümünün fotoğrafını çekiyor. İt üzümü 1 metre boyunda, beyaz çiçekli siyah meyveli. Bu diyor ayı üzümü diyor. Ayı üzümü küçücük bir bitki, funda. Ayı üzümünün boyu 20 santim. 30 santim değil. Çiçeği pembe çan gibi küçücük. Meyvesi kırmızı. Ne ilgisi var şimdi ayı üzümüyle it üzümüne? İt üzümü zehirli. Ayı üzümü dünyada idrar yolları enfeksiyon için en etkili bitki. Sağdan soldan duymuş ha, duymuş. Duyduğuyla anlatıyor.